Aslında.
Evet. İii, valla bütün dostlarım, sevdiklerim burada gibi. Beni yanıltmazlarsa geleceklerini söyledi.
Hı hı.
Tabii ki oyuncu arkadaşlarım maalesef set programlarından dolayı biraz sürprizli. Ben de bugün göreceğim kim gelecek, kim gelemeyecek.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki setler birazcık son dakika değişebiliyor.
Hı hı.
O yüzden göreceğiz.
Mert Bey açık açık deşifre etti aslında isimleri.
Hı hı.
Siz de, sizden de birkaç isim almak isteriz.
Ben kibarlığımı korusam, isim vermesem.
<laughs> Çağatay Bey sizi bildiğimiz kadarıyla da yalnız bırakmadı.
<chuckles> Evet, sağ olsun.
Ee, gene arkada kendisi de. Ne gibi öneriler oldu veya neler konuşuldu aranızda diyelim efendim.
Eee, yani destekçi tabii ki de oyunculuk alanında paslaştığımız ve yardımcı olduğu yerler oluyor.
Hı hı.
Onun dışında yanımda destek oluyor sağ olsun.
Hı hı. Geçtiğimiz haftada doğum günüydü bildiğimiz kadarıyla. Bir kutlama da oldu. Nasıl gerçekleşti? Neler yaptınız diyelim efendim. Bir şehir dışı yurt dışı tatili oldu galiba.
Eee, yok değildi ama şimdi bunları burada konuşmasak güzeldi.
Katiyen bilgi vermiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki o zaman. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, biz e, fotoğraf alacağız.